Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bahsedelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Müslümanların birbiri üzerinde hakları vardır. Nedir onlar? Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı altıdır. Nedir onlar ya Resulallah diye soruyor ashab-ı kiram. Birincisi, ona rastladığın zaman selam vereceksin. Biz tanıdığımızı gördüğümüzde yolumuzu değiştiriyoruz. Diyoruz ki aman bizi görmesin, işi düşer bir şey sorar. Birisiyle tanışmaya kalkıyoruz, hemen işini soruyoruz. Ne iş yapıyorsun? Şu işi yapıyorum, bunu yapıyorum. Hemen aklımızın bir köşesinde. Nasıl olsa ona işimiz düşer, ihtiyacımızı karşılarız. Bakın, çıkar ve menfaat ilişkisi. Nerede Allah'ın rızası? Maalesef yok. Seni çağırırsa ona icabet edeceksin. Davet ederse. Bakın, bir kişi manevi olarak da bize işi düşebilir. Psikolojik olarak bataklığa düşmüş olabilir. İlla ki maddi sıkıntıya düşmesine gerek yok. O kişinin elinden tutmaya bakalım. Biz ihtiyacını karşılayamıyorsak tanıdığımız birisini arayalım, devreye sokalım, vesile olalım. İnne dâle alel hayri kefâilihi. Bir hayra vesile olursanız o hayrı yapmış gibi sevap kazanırsınız. Senden nasihat dilerse ona nasihat et, nasihat edelim. Aksırdığında Allah'a hamd ederse ona teşmit et. Hapşurdu, elhamdülillah dedi arkasından, yerhamukallah diye ona cevap vereceğiz. Yehdine ve yehdikümullah diyerek o da cevap verecek. Hastalanırsa onu dolaş. Ya doktorlar tıbbi açıklama olarak şunları açıklıyorlar. Diyorlar ki bir kişi hastalandığında mutlu olursa eğer o mutluluk hormonları harekete geçiyor, iyileşmesi hızlanıyor. Yani bir hasta olursa birisi, bir kardeşimiz, akrabamız, onu ziyaret edelim. Ziyarete giderken ona kola, gazoz bir şeyler almayalım. Yani onun ihtiyacını karşılayacak meyveler, sebzeler, yerli ürünler almaya dikkat edelim. Eskilerin adeti, dedelerimizin adeti bu şekildeydi. Biz maalesef onu da bitiriyoruz. Son olarak ise öldüğü vakitte arkasından git. Bir kişi düğünümde, yani mutlu olduğum esnada yanımda olmayacaksa, taziyemde, cenazemde, mutsuz günümde yanımda olmayacaksa ne işe yarayacak bu kişi? Taziye olduğunda da ona icabet edelim, o kişinin acısını paylaşmaya çalışalım inşallah.